Ağustos ayında yapılabilecek bir sürü tarım faaliyeti var ve bahçecilikle uğraşanlar, hobi bahçeleri olanlar için de işler sıralanıyor. Mesela çiçek tohumları. Bugün ben çörekotu çiçeği tohumlarımı hasat yapacağım. Bu tohumu yenen çörek otundan değil, ondan da ekmiştim. Ama bahçede bir şekilde tohumlar kayboldu. Çünkü bahçede oldukça fazla canlı çeşitliliği var. Köstebek, salyangoz, fare, aşırı derecede karınca çeşitleri, toprak arıları. Bunlar bir şekilde tohumları yuvalarına taşımış olabilirler. Bir şekilde bir yerden çıkıyor sonrasında ama şu anda şifalı çörek otu tohumu bahçede yok. Tekrar yetiştirilebilir. Oldukça kolay. Bunlar çiçek olanları. Çok güzel bahçeleri süslüyor. Renkli canlıları kendine çekiyor. Faydalı canlıları, farklı kuş türlerini, arıları, yine tarımda kullanılan avcı canlıları ve bu şekilde bahçemiz daha sağlıklı, daha canlı ve çeşitli oluyor.